Bir sabah namazında kendi askerleri Mescid-i Nebevi'ye bir baskın yapıyor. İki sene yedi ay süren bu efsanevi direnişten, efsanevi mukavemetten sonra bir Osmanlı paşasını Osmanlı subayları teslim alıyor. Odanın kapısı pat diye açılıyor. Fahrettin Paşa ile Albay Necip göz göze geliyor. Fahrettin Paşa'nın yastığının altında küçük bir Browning tabanca var. Fahrettin Paşa elini atıyor tam tabancaya. Diyor ki paşam yapma. Albay Necip. Ağlaya ağlaya diyor ki sen beni tanıyorsun, ben seni tanıyorum. Vallahi diyor kötü bir niyetim yok. Geldiği nokta diyor bu. Paşam gel diyor teslim olalım. Bir tokat vuruyor Fahrettin Paşa Albay Necip'in yüzüne. Diyor ki sana diyor iki senede şunu öğretemedim. Osmanlı diyor teslim olmaz.
Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım.